Yapıyorsun kanki? O üstündeki ne böyle rezalet? Sen bir de onunla gezmeye mi gideceksin? Aynı pijamaya benziyor. Bak benim kombinime. <laughs> Ay bugün havuz çok iyiydi değil mi ya? Kulaklığım mı? Yeni abimden aldım dersem dalga geçer. Yeni aldım kanki, nasıl? Apple, Apple.
Elif! Benim kulaklığım nerede ya?
Abim geliyor. Sus sus sus, vereceğim. Oh, dokunmatik.
Sen niye benim yine kulaklığımı aldın? Niye benden habersiz gidiyorsun odama? Ya bana ne? Kapat ya.
Al ya. Yemedik kulaklığını.
Bir toparlansana bir. Bir şey konuşacağım seninle.
Ay, ne oldu ya yine? Kanki görüşürüz, abim benimle konuşacakmış. Ne oldu?
Ben de önemli bir şey konuşacağım. Ya ama nasıl diyeceğim bilmiyorum işte.
Ya söyle işte direkt.
Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, sen benim kardeşim değilsin.
Oley be! Bu işin sizi bir haber yok ki, çok iyi. Sen evlatlık mısın ki?
Beni sinirlendirme, döverim seni ha. Allah Allah.
Evlatlık mısın ya?
Seni çöpten bulduk, çöpten. He.
Ben de inandım.
Tamam inanma, çöpten bulduk seni.
Aynen. Ben seni çöpten bulmuş olmasınlar.
Yo, seni çöpten bulduk. Ben büyüğüm. Senden önce doğdum. Ama sen işte çöpten geldin, ben hatırlıyorum.
Nasıl yani ya, çöpten çocuk mu bulunur?
Ya atmışlar çöpe seni işte. Atmışlar seni işte çöpe. Babamla ben buldum, eve getirdik. Yıkadık, büyüttük.
Hiç inanmıyorum.
Ya ister inan ister inanma, Allah Allah.
Hmm.
Benim bu kadar. Bir daha da benim odama girme. Döverim seni.
Bir git ya. Acaba gerçek mi söylüyor ya? Ben böyle bir şey duymuştum. Neyse bir yukarı çıkayım, annem bile sor. Kafama takıldı ya. Acaba gerçek mi? Annemgile sormaya da çok korkuyorum. Çünkü ben bunu kaldıramam. Neyse ben bir odama çıkayım. İşte bebeklik albümüm kafama çok takıldı ya. Ama annemle benim gözlerim aynı değil. Ama babamın gözleri renkli ama benim mavi değil. Neyse ben bir bakayım. Bak burada annemin karnı kocaman. Burada da doğduğum an var. Burada da bebeklik ilk adımlarımı attığım fotoğraf var. Uf ya çok kafama takıldı ve çok uykum da geldi. Uyuyayım sonra sorarım.
Egemen, Egemen kaybolacaksın oğlum. Dur bekle beni bekle.
Abime bak be. Benden bile küçücük. Keşke yanıma telefon alsaydım. Onların fotoğrafını çekip dalga geçerdim.
Egemen gece gece kaybolacaksın. Gel oğlum ya. Nereye gidiyorsun? Uzaklaşma ya. Bebek ağlama sesi nereden geliyor ya?
Baba ben buradayım.
Hı. Aa bebek ağlıyor ya burada. Aa bebek koymuşlar buraya çöpün kenarına. Ay sen ne kadar tatlısın böyle.
Buradayım, benim var. Ben varım.
Egemen gel oğlum, gel eve gidiyoruz. Şu bebeği eve götürelim. Bizim senin kardeşin olsun.
Ben varım ben. Alo baba.
Egemen gel hadi eve gidiyoruz hadi oğlum.
E ne oluyor baba?
Murat'la Egemen geldi galiba Bücür. Murat ile Egemen geldi galiba.
Zehra Zehra bak ne buldum, bebek buldum ya çöpten bak.
Murat ne diyorsun sen? Sen ne saçmalıyorsun?
Ya bilmiyorum. Al.
Gerçek bebek bu.
Evet evet al sen şunu bir yıka güzelce hadi.
Murat gel gel Bücür dur Bücür. Murat bu gerçek bebeği nereden buldun sen böyle?
Evet çöpün kenarından buldum ya.
Ya kim bırakır çocuğunu, kim terk eder?
Bilmiyorum valla çöpün kenarına koymuşlar.
Al şunu al al.
Aldım ya.
Buradayım ben, buradayım.
Hadi gel hemen yıkayalım bunu.
Al şunu Murat, al kapıyı kapat geç. Geç kapıyı kapat.
Hadi geç.
Bücür sen burada dur. Getir bakayım. Bir insan bebeğini nasıl terk edip çöpe atabilir ya?
Bilmiyorum ya.
Şuna bak.
Baksana çok tatlı.
Maviş maviş gözleri, ne kadar güzel bir bebek bu böyle.
Ben buradayım hey. Bu sizin kızınız değil, yanınızdayım. Baba, baba, baba. Anne.
Murat gel bakalım ya, bir bakalım bu kız mı erkek mi?
Hadi.
Şunun tatlılığına bak, gözleri de maviş mavişmiş. Egemen nerede?
Egemen parkta oynuyor.
Parkta bıraktın mı onu ya arkadaşlarıyla?
Evet evet.
Murat bu çok ay çok kötü çöp kokuyor. Bunu da altına da yapmış bu.
Evet hemen bunu yıkayalım hadi.
Murat biz ne yapalım biliyor musun? Hemen bunu bir tane şeye götürelim, doktora götürelim. Sonra da şey yapalım, bu sağına soluna bir bakalım ya, yara bere var mı, bir yerinde bir şey var mı? Altını değiştirelim, sonra vücudunu kontrol edelim, bakalım ellerine. Ay Allah'ım şuna bak. Bücür dur Bücür. Ay Murat çok tatlı bir bebek bu.
O bebek başka bebek, ben buradayım. Alo baba. Çocuk.
Gel bakalım bebek, sen ne kadar güzel. Ay Murat yeni doğmuş, çok tatlı. Şunun tatlılığına bak. Dur Bücür dur. Allah'ım dur bakalım. Ay altını değiştirelim bir tane. Yumuk yumuk elleri, pembiş pembiş yanakları. Murat ne yapacağız biz bu bebeği?
Ne yapalım?
Ben buradayım, burada.
Bilmiyorum. Ne yapalım bebeğim?
Bizim olsun mu? Egemen'e kardeş olsun.
Olsun ya büyütelim. Evet evet olsun.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Önce doktora götürüyoruz, sonra gidiyoruz bu bebek için alışveriş yapıyoruz. Beşik, puset her şeyi alıyoruz Murat. Allah'ım şunun yanaklarına bak, pembiş pembiş. Bunda bir kız güzelliği var sanki Murat. Dur hemen altını değiştireyim. Bakalım bunun cinsiyeti neymiş? Oh mis gibi oldu. Muratcığım al bakalım şu bebeği kucağına.
Evet getir.
Hadi adını koyalım.
Kız mı bu? Kız değil mi?
Kız, evet kız, adını koyalım.
Evet Elif Sinem olsun bunun adı Elif Sinem.
Ne olsun?
Adı Elif Sinem olsun. Elif Sinem, Elif Sinem, Elif Sinem.
Murat tam bir Elif Sinem güzelliği var bunda da.
Evet.
Şuna bakar mısın?
Masmavi bak gözleri.
Egemen çok mutlu olacak. Küçük bir kardeşi oldu. Ay yerim ben.
Evet.
Benim, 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 benim. Alo baba. Baba.
Ya bana ne oluyor? Bir başım dönmesi oldu böyle ya.
Evet ya, ay Murat ne oluyor sana anlamadım ki herhalde.
He.
İkinci kez baba olmak seni birazcık sarstı.
Evet, aynen öyle.
Olsun bir şey olmaz Murat'cığım, biz şimdi buna çok güzel kıyafetler alırız. Hadi bakalım neyse Egemen'i de çağıralım gelelim, hadi doktora gidelim hadi artık.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yok yok yok, böyle bir rüya olamaz. Kendimi çok ağrıdı. Acaba gerçek mi ya? Gidip annemgile soracağım. Anne baba. Anne baba. Anne baba.
Egemen yine bağırıyordu Elif Elif diye, umarım tartışmazlar ya.
Anne baba. Anne baba.
Ne oldu ya?
Ne oldu Elif?
Size bir şey soracağım. Bu gerçek mi değil mi?
Gel bakayım. Allah'ım yine Elif Sinem'in enteresan sorularıyla karşı karşıyayız.
Ne sorusu?
Gel bakalım.
Ben evlatlık mıyım?
O ne demek be?
Abim dedi içeride seni çöpten bulduk diye, rüyamda da çöpten aldığınızı gördüm.
<laughs> Gel buraya gel. Geç babanın yanına otur bakayım. Bir sakin ol, sen uyuyor musun yukarıda? Biraz önce abim bağırıyordu Elif Sinem diye. Sorun ne, abin niye bağırıyordu sana?
Kulaklığını aldığım için sorma cevap verin. İnternetten araştırdım. Evlatlık alınabiliyormuş. Terk edilmiş çocuklar varmış ve evlatlık alınabiliyormuş.
Murat, Egemen'in yaptığını görüyor musun? Anneciğim o nereden çıktı ya? Böyle bir şey yok tabii ki de. Tamam terk edilmiş çocuklar var da hani biz seni yani kend, ben doğurdum seni, ben büyüttüm. Elif daha hala araştırıyor musun anneciğim?
Evet.
Ya seni evlatlık aldık, bunu biz açıklayacaktık, abin açıkladı da.
Murat ne diyorsun sen?
<laughs> Şaka şaka ya. Şaka yaptım şaka.
Şaka. <laughs> Bak çocuk bayıldı.
Elif.
Kaldıramadı Murat. Çocuk kaldıramadı bu şakayı.
Elif şaka yaptım. Bana benziyorsun ya, Allah Allah. Hani benim kızımsın ya, şaka yaptım.
Ya of ya baba, şakana başlayacağım şimdi. Ben içeri gidiyorum. Sizle de ömür boyu küstüm.
Bir dakika bir dinle, gel gel buraya gel. Tamam küsme, sakin ol. Otur bakayım şuraya sen. Otur bakayım şöyle bir temiz hava al, kendine gel. Benim güzel kızım ne güzel olmuşsun, kırmızı kırmızı saçlarını falan ben bağladım. Sen albümüne bakmadın mı? Karnım kocaman, kucağımda sen varsın, hastanede kucağımdasın.
Onu abim zannettim.
Kızım abinin albümü ayrı, seninki ayrı. Görmedin mi? Karnımdaydın, karnım kocamandı. Sonra dayanamadım, dedim ki doktor anlatmıştım ya sana hikayesini. Ben kızımı istiyorum dedim.
O zaman abim mi evlatlık?
Bak ya bak, sakın abine gidip de sakın öyle bir şey deme, bizim ağzımızdan öyle bir şey çıkmadı Elif Sinem.
Abi abi.
Elif dedim. Elif. Bak kızım böyle şaka mı olur ya? Şu yaptıklarına bak ya. Seni çöpten bulduk demiş.
Evet.
Ya gel hadi gidelim gel. Gel şunları konuşalım bir tane. Bak Egemen de orada gel. Elif. Elif. Elif.
Abi abi abi. Sana çok kötü bir haberim var. Artık bütün eşyalarım benim oldu. Çünkü sen çö- seni çöpten bulmuşlar. Yehu, artık kardeş değiliz.
Egemen ne yapıyorsun? Egemen dalmış, çok fena dalmış anneciğim.
Bulduk ya.
Ne yapıyor?
Elif anneciğim bak, ne sen evlatlıksın ne abin ev. Egemen sen niye Elif Sinem'e çöpten bulduk dedin?
Öyle çünkü. Buldum.
<laughs> Oğlum çöpten bulmadık. Sen rüyanda mı gördün küçüklüğünde de öyle bir şey yaşadım dedin?
Ya ne alemsin ya, ver şu kulaklığı. Elif'in olacak bu.
Ya benim mi Allah'ım?
Hayır Elif'in olacak. Böyle kötü bir şaka yapılır mı? Çocuk travma yaşamış, rüyamda gördüm diyor ya.
Babası.
Aşk olsun Murat Egemen gerçekten ya. Murat yürü gidiyoruz yürü. Elif Sinem geliyor musun?
Kalk gidelim.
Hadi kalk gidiyoruz. Sizi gezmeye götürelim biraz. Şimdi bak birinizi götürüp birinizi götürmesem ayrım olabilir. <laughs> Vurma kardeşini. Resmen bu yaptığı abi zorbalığı, başka bir şey değil.
Evet hadi gidiyorum.
Hadi.
Ya ver.
Oğlum.
Ya ver.
Neyi aldı? Telefonunu mu aldı?
Ya ver ya. Ya
Egemen.
Al.
abi ya.
Allah'ım ya Murat.
Ya.
Verir misin? Bana ver. Tamam bana ver. Bana ver. Egemen. Oğlum öyle vurulur mu kardeş? Allah'tan yavaş vuruyor. Versene oğlum şu.
Al.
Benimle de oyun oynuyor. Al kızım al. Al anneciğim telefonunu kurtardım. Hadi yürü odana git git. Elif yapma. Egemen. Egemen yapma. O ne? Nereden buldun onu?
Fare.
Şuna bak ya, fare bulmuş. Elif Allah'tan. Elif yapma, ayıp. Bak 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 bücüre yapıyor bak, bücür bücür.
Abi.
Bakalım bücür fareye ne yapacak?
Abi.
Elif Sinem daha git işte, abinden kurtuldum bence git. Bücür fareyi mi ne yapıyor? Gerçek fare olmadığını anladı galiba. <laughs> Bücür. Fare yakalayacak mısın acaba? Bir antrenman mı yapsak? Bir deneyelim ya. Evimizde fare yok ama çok şükür.
Onu çıkarmasaydın ya.
Çıkarma anneciğim, onu düz tutuyor.
Düz tutan şey.
Hadi gidiyoruz, hadi bırakın. Bücür.
Bir şey diyeceğim.
Bücür. Hadi Bücür'e gerçeği açıkla Elif.
Biliyorum sen evlatlıksın.
Şok oldu.
Ama sen benim kardeşimsin aşkım. Bücür.
Çok tatlı değil mi Elif Sinem? Çok tatlı.
Biz beş kişiyiz.
Evet beş kişiyiz.
Dört.
Beş kişilik bir aileyiz biz.
Hayır beş.
Beş kişi.
Dört.
Bücür de var.
Bücür'ü saymıyor musun?
Elif'i saymıyorum.
Ne? Elif seni saymıyormuş abin.
Ben de abimi saymıyorum da.
Ama Elif biraz önce seni saydı Egemen.
Ben saymıyorum.
Aşk olsun. Bak Bücür de geçti oraya oturdu. Ver anneciğim elini.
Dur ben Bücür gibi davranayım.
Hadi gezmeye gidiyoruz hadi. Hadi sizi güzel bir çikolatacıya götüreyim gel. Ay yerim ben seni ya, şu tatlılığa bak. Egemen. Aman Allah'ım. Yok ya bu böyle olmayacak. Gelmezseniz gelmeyin, birbirinizi yiyin. Ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Baba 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 baba.
Efendim Elif ne oldu?
Şimdi neler oldu biliyor musun?
Neler oldu kızım?
Ben kankilerimle sinemaya gitmek istiyorum da.
Kankilerin kim?
Lidya, sonra Arya, Elif, Atan ve Eray.
Kesinlikle gidemezsin. Hayır hayır izin vermiyorum.
Ya baba neden?
Hayır hayır gidemezsin tek başına. Nasıl gidiyor? Aileleri geliyor mu?
Hayır, çıkışta, okul çıkışında Atan'ın babası götürecek.
Şu anda kesinlikle gidemezsin aileleri gelmiyorsa. Tek başına bir yere gitmene izin vermiyorum.
Ama çok güzel bir sinema filmiydi.
Hayır hayır izin vermiyorum ya. Gidemezsin.
Ya of baba ya.
Sen de büyüyünce baba olursan anlarsın.
Ne, ben baba mı oldum?
Yani çocukların olursa anlarsın demek istedim.
Baba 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 Hadi dondurma saati, güzel bir film aç da izleyelim.
Hayır kızım, havuzdan yeni çıktın, dondurmayı yemezsin şimdi ben. Buz gibi bu. Ben sana süt isteyeyim de getireyim süt iç.
Ya hem dondurmaları aldın, ben hem de süt sevmiyorum.
Hayır izin vermiyorum, dondurmayı yemezsin.
Ya of baba ya.
Baba olunca anlarsın, hastalamanı istemiyorum.
Ya ne babası ya?
Büyüyünce anlarsın çocuğun olunca.
Babam hiçbir şeye izin vermiyor. Acaba babam mı olsam ya? Hadi yapalım. Bir, iki, üç. Zamanda yolculuğu yanlış yaptım. Hemen geri düzeltmem lazım. Bir, iki, üç. Heh, düzeldim. Şimdi ileriye gidip baba olacağım. Anne değil. Bir, iki, üç.
Allah, yanlış zamana geldim ya. Çok mu ileri gittim, ne yaptım? Ne oldum ben, aksakallı dedem oldum. Nerede bu Murat, gelsin bakayım. Bastona bak, bastonum da güzelmiş ha. Üçüncü ayağım çıktı. Murat gel buraya, belim ağrıyor. Kerata buraya gel. Murat gel buraya evladım, gelsene ya. Allah Allah, nerede kaldı bu oğlan ya?
Buyur dede, buyur dede.
Bastonum düştü, ver bakayım şunu. Aa, kırdım bastonu, kırdın kırdın.
Al dede, al. Buyur dede.
Ver şunu. Sen miydin şimdi Elif torunuma izin vermeyen? Gel bakayım buraya.
Aa dede yapma. Dede, dede yapma dede.
Gel buraya.
Dede yapma.
Gel buraya.
Dede az kaldı, dede yapma.
Gel buraya seni kerata.
Yapma dede.
Buraya gel dedim. İyi, bütün kemiklerim ağrıdı. Yaşlı olmak da pek zormuş. Hadi biraz gençleşelim. Baba olacağız baba. Ay biraz uyuyacağım, kestireceğim. Neyse, uyumanın zamanı değil. Bir, iki, üç.
Şimdi oldum. Şimdi Elif ve Egemen'i çağıracağım. Elif, Egemen. Çocuklar gelin buraya, size bir şey diyeceğim. Nerede kaldı bu çocuklar ya? Hiç söz tutmuyorlar. Egemen, Elif.
Murat, Egemen, Egemen koş.
Murat.
Efendim baba, efendim baba.
Babam çağırıyor ya.
Ne oldu?
Efendim baba.
Sen şimdi git soğuk soğuk bir su getir. Sen de ayaklarıma masaj yap.
Aa, çok sinirli galiba.
Ne diyor bu ya? Evet ben getireyim suyunu.
Ayaklarına masaj mı yapacağım baba, ne diyorsun sen?
Evet öyle. Hatta sen bir su getir, ayaklarımı yıka. Sonra da bir bıyığımı kesmeye gideceğim.
Buyur babacığım.
Ya ben ayak falan yıkamadım. Nereden çıktı?
Buyur babacığım. Çok sinirli, bir şey deme, bir şey deme. Ayaklarını yıka ben. Hadi getir leğeni.
Niye, bir şey mi isteyeceksin ki? Bir suç mu işledin?
Bilmiyorum ben bir şey. Yok ben suç.
Hemen dediğini yaptın, o yüzden sen de az değilsin ha. Baba ne yapıyorsun? Parmağını suya niye sokuyorsun?
Bardak kirli, git temiz bardak getir.
Getireyim de bana işkence ediyor neyse böyle.
Ya baba sen niye böyle yapıyorsun ya? Neyin var senin?
Sen lavaboya beş bin lira verdirdin. O gitti la, o motor mudur bir şey mi, kasa kaçsa bilmiyorum.
üç yüz bin lira verdi. Ona sinirliyim tabii.
Buyur babacığım.
Bak bak gel, siniri niyeymiş, duydun mu babamın sinirini?
Neymiş?
Ben labubu aldım diye sinirlenmiş. Labubu çok ucuz bir kere, motor üç yüz bin lira. Senin de motoruna sinirlenmiş.
Ya senin her şeyi aldırıyor baba bunu ya. Sana lavabo aldırıyor, oyuncak aldırıyor, başka bir şey aldırıyor.
Ya benim aldırdığım şeyler.
Paten ayakkabı aldırıyor.
İkiniz de eşitsiniz.
Allah.
Ya benim aldırdığım şeyler ucuz şeyler. Onun aldırdığı şeyler çok pahalı şeyler.
Ben, ben.
Hem ılık hem kirli, git bana yenisini getir.
Getireyim ya.
Soğuk olsun.
Ya baba baba boş ver onu da sen, ben şey diyecektim ya. Biz arkadaşlarla yarın buluşacağız da şu şey var ya, çikolatacı. Ona gideceğiz, izin verir misin?
Kimlerle?
Arya, Elif, Lidya. Üçümüz git, dördümüz gideceğiz.
Hayır baba, hayır gidemez gidemez. Hayır baba gidemez, olmaz olmaz, gönderme gönderme.
Ya sen geçen arkadaşın da gece yatılı kalmadın mı?
Ya ben abiyim ben abi, sen küçüksün, bu daha gidemez ya. Ben büyüğüm.
Ya baba ayrım yapıyorsun ama şu an.
Allah Allah.
Annem bana izin verdi bir kere.
Ben ben götürürsem tamam.
Hayır hayır.
Tamam sen bırak beni, sen al, anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Oo babam izin verdi.
Gidemez ya, bu her şeyi istiyor zaten ya.
Oo, oo babam izin verdi.
Her şeyi istiyor bu ya. Ben buna vuracağım. Al sana ya.
Ya dursana ya. Ya baba bir şey söyle şu oğluna.
Al sana ya.
Vurma.
Al sana ya.
Ya dursana, annem sinirlenecek, dağıtma ortalığı.
İstemiyorum ben bunu ya.
Şimdi ben bir bıyıklarımı kestirmeye gidiyorum. Sen ayakkabımı boyayacaksın, temizleyeceksin yani. Sen de Egemen ee, ne yapsın? Bak şimdi odan leş gibi. İlk önce odanı bir güzelce çevir, temizle. Sonra alın şu pis kediye aşağıda kumunu temizle.
Oo oo oo.
Bana ne ya? Annem temizlesin odayı ya. Kumunu da annem temizlesin. O temizlesin.
Oo çatla da patla.
Elif aldı ya.
Babam doğru söylüyor.
Allah Allah ya.
Bir kere annem yoruluyor, tamam mı?
Hayret bir şey ya.
Tamam mı? Annem yoruluyor bir kere.
Allah Allah. Sen konuşma ya. Sen konuşma. Kafana şunu geçirdim ha.
Ya baba bir şey söyler misin ya? Babam, canım babam benim.
Al telefonunu aldım işte. Sen telefonu al attım yere. Al kırıldı telefonun.
Ya sen ne yapıyorsun? Kırdı telefonu babam.
Telefonun kırıldı işte.
Baba sen o telefona bir sürü para verdin.
Sana sana ceza veriyorum. Hem motoru iade edeceğim hem de bir ay odandan çıkmama cezası.
Ya tamam baba tamam baba ben motorumu istiyorum ya.
Oo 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 iyi oldu.
Tamam şuna kız baba şuna kız oh diyor bana. Bak bana.
Bir şey kırıyor muyum baba?
Kız şunu.
Bir kere babalar kız çocuklarını çok sever, tamam mı? Sen de git annem sevsin.
El hareketi yapıyor bana, el hareketi yapıyor. Şuna kız bir tane.
El hareketi yapmıyor baba, yalan söylüyor.
Babacım babacım beni kaybetmeyecek misin?
Hadi gitsene sen kedinin kumunu temizlesene sen. O kediyi sen aldırmadın mı oğlum?
Ya susun!
Babam çok sinirlendi. Hadi gidelim. Hadi yürü yürü, kaç kaç kaç. Ya dur ya baba.
Gel şuraya.
Baba bir şey söyle.
Gel şuraya.
<laughs> Dur ya.
Yürü git yürü.
Ne yapıyorsun?
Yürü git hayret bir şey ya.
Yürü git ya. Baba baba. Boş ver sen onu ya. Sen bana çikolatacıya izin verdin değil mi? Oh canım babam benim, güzel sırma bıyıklı babam. Şey para versene. Para para.
Oldu canım. Git kumbaranı kır.
Ya kumbaramı kıramam baba, para ver ya. Ya baba para ver. Ya baba.
Para deyince gitti ya, tüm huyu gitti.
Tamam tamam.
Egemen.
Pantolonum cebimden cüzdanımı getir.
Baba nereye gidiyorsun ya? Dur bekle, hemen getiriyorum, gitme bir yere. Dur Egemen duymasın. Allah, babam para verecek bana. Babamın cüzdanı.
Eyvah!
Egemen.
Sen ne saklıyorsun?
Bir şey saklamıyorum ya.
Şu arkanda ne saklıyorsun? Çık ver şunu.
Ya babam cüzdanını istedi, berbere gidecekmiş.
Ver o cüzdanı, babamın cüzdanını alıyorsun.
Ya verir misin cüzdanı? Ya babam istedi.
Cüzdanı ben götürürüm, Allah Allah, ben götürürüm ya.
Ya babam cüzdanını istedi, versin.
Babamın cüzdanını niye karıştırıyorsun?
Ben karıştırmadım, babam istedi, pantolonumdan getir, berbere gideceğim dedi.
Baba neredesin?
Ya versene.
Babam yok.
Baba. Baba.
Ver bakayım cüzdanımı.
Cüzdanını aldı baba.
Babacığım bu cüzdanı almış, içine para almaya çalışıyordu.
Ben istedim.
Bana para mı vereceksin?
E bak gördün mü işte.
İyice babam, bunu da babam bana.
Hayır sana vermeyecek, sen cezalısın.
Kime vereceksin?
Baba hadi ya, çikolatacıya gidecektim ya, versene. Dur bakayım. Oo, o ne o? Allah, dolar veriyor. Dolar verdi bana.
Baba bana vermiyor mu doları ya?
Baba ona yirmi lira ver yeter.
Ya ona çok fazla ya. O çok fazla olur ya ona ya.
Canım babam, canım babam benim.
O yüz dolar verdin ya.
Allah, bir sürü para. Zengin oldum, zengin oldum. Egemen çatla da patla. Sana ne verdi bakayım?
Bak, bak gel gel ben sana kardeşim gel gel.
Sana ne verdi? elli T L mi?
Bak kardeşim şimdi bak şimdi bu sarı çok büyük para. Bu küçük para. Sen istediğin değiştirek benden. Şunu bana ver, sen şunu al. Al şunu.
Ya ne yapıyorsun?
Ver doları.
Al şunu. Yeter şunu.
Ya baba beni kandırmaya çalışıyor
Hayır
Oğlum ver.
ya.
şunu.
Ver şunu.
Güzel para verdim. Yeter. Yeter bak.
Ya yırtma sakın.
Yeter bak. Parayı yeter.
Ya sen bak iyice sinirlendireceksin babamı ha.
Ver dedim.
Baba ne diyor bu ya?
Sana hiç para yok hatta. Gel kızım.
Baba tamam baba, al baba sen.
Sana şimdi ne yapıyorum, gel gel.
Ya sen beni ne zannediyorsun ya? Ben dördüncü sınıfı bitirdim oğlum. Parayı mı bilmiyorum ben?
Allah Allah ya. Sana büyük para veriyorum.
Sen kimi kandırıyorsun oğlum? Yürü git şuradan.
Büyük para veriyorum sana.
Gel dolarlar dolarlar alır.
Yoo, bak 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 görüyor musun? iki yüz euro bir bu yüz euro iki tane iç içe. Burada iki tane iki yüz euro, burada yüz dolar.
Kimliğin lazım olur mu kızım?
Efendim baba?
Kimlik.
Kimlik mi? Yok baba sen benimle geleceksin ya zaten. Allah ben buna A V M'de var ya benim günüm olacak oğlum, benim günüm olacak. Burada bir motor parası var neredeyse. Baba teşekkür ederim de.
Al, belki lazım olur kimliğin.
Baba dur, kimliğim dursun da ben sana bir şey diyeceğim. Bu çok fazla, ben sana kıyamam. Sen bunu bizim için sakla. Şunu ben harcasam bana yeter, tamam mı? Hatta sen bunu da al babacığım. Sen bana şöyle iki yüz lira versen yeter. Bunlar çok fazla.
Benim canım kızım nasıl düşünceli?
O çatla eme. Al sana vereyim mi? Hadi yakalasana, yakalasana, yakala.
Ver şunu.
Al baba al.
Ver şunu, dalga geçme kız.
Babacığım iki yüz lira versen yeter ya. Seni şey yapmayayım ben, birikimini fazla cüzdanını karıştırmayalım değil mi?
Bir şey olmaz.
Teşekkür ederim canım babam, canım babam. Babam iki yüz versen yeter babacığım. Şuna da elli lira ver de sussun. Bak nasıl bakıyor ya. Kedinin ciğere baktığı gibi bakıyor baba. Baba beş yüz mü vereceksin yoksa? Hesap yapıyor. E hadi.
Al bin T L yokmuş, yedi yüz elli al şimdilik sen.
Gördün mü babamı? Ya ver, ver paramı, ver paramı.
Ver sen şu parayı bana.
Eyvah paramı kaçırdı ya baba ya. Ya bu benim başıma bela oldu iyice ha.
Merak etme. Şimdi.
Sahte miydi o?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Gel sana vereyim.
Ay çok başlık baba ya. Ancak ondan anlar o. Arkadaşlarına rezil olacak o parayla.
Al bakayım.
Tamam baba aramızda tamam mı? Ben harcayacağım şöyle iki yüz iki yüz elli üstünü getireceğim sana. Hah. Gel buraya.
Bu paralar sahte.
Nereden anladın sahte olduğunu?
Bak sahte yazıyor burada üzerinde.
Ya sahte falan değil ya. Yarın onlarla gidersin arkadaşlarla gezmeye.
Şunu bana versen şunları al. Hepsini bana.
Yok sahte olan bu bu.
Bak o bir tane. Bunda beş tane. Gel güzel kardeşim benim gel.
Say bakayım kaç T L?
Bak bak.
Sen onu sayabilecek misin acaba Egemen?
İki, çok büyük para bu ya.
Çok büyük para ha.
Evet.
Sen karşında beş yaşında çocuk vardı sanki.
Evet. Bak, bak şimdi bir tane o, bunda beş tane.
Bak babama söylerim ha. Baba! Baba oğluna bir şey söyle.
Ya!
Bak sinirlendi gördün mü? Çatla da patla yürü git.
Sevmiyorum ben. Sen de sevmiyorsun baba. Sen bana az, az para veriyorsun, buna çok para veriyorsun ya.
Baba dile benden ne dilersen baba. Ne istiyorsun ne yapmamı istiyorsun hemen yapayım. Canım babam. Oh nasıl yakışıklı babam.
Git tıraş makinesini getir, bıyıklarımı kes.
Ama babacığım ben seni tıraş edersem çok kötü görünürse hadi yapamazsam. Sen berbere gitsen olur mu? Hii, babam eline kesmiş.
Dur dur aklıma güzel bir şey getir. Sen tıraş makinesini getir.
Ne?
Ben halledeceğim, o bana parayı vermedi ya. Hadi sen getir sen.
Eyvah sen babama tuzak mı kuruyorsun? Baba duydun mu? Babam ben tıraş edeceğim diyor, rezil edeceğim onu diyor. Sen nasıl çocuksun ya? Hayırsız evlat. Duydun mu baba? Bana diyor para vermedi ya diyor, onun bıyığını yamuk yumuk gezeceğim diyor. O görecek diyor para vermemeyi diyor.
Hemen şey, telefonum getir kızım bakayım.
Vereyim baba telefonu nerede? Te Telefonunu mu sakladın?
Telefonumu aldım sakladım.
Ver çabuk. Baba şu parayı tut baba.
Vermiyorum telefonumu. Vermiyorum telefonumu.
Verir misin babam telefonunu?
Vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum.
Ya baba.
Ver!
Vermiyorum.
Ver!
Burada burada baba burada burada buldum kandır.
Hemencecik onun kartındaki, kartındaki bütün parayı keseyim.
Gördün mü? İşte kartındaki parayı da iptal etti. Blok etti kartını. Canım babam. Baba benden ne istiyorsun söyle getireyim.
Hani senin, senin pembe para kartın var ya.
Sen soğuk su istiyordun değil mi? Evet.
İçindeki on bin lirayı şu an ona attım.
Canım babam, canım babam çok düşüncelisin.
Biterse bu yüz dolar oradan ayarlarsın.
Tamam babacığım sağ ol. Ben sana soğuk su getireyim bekle sen.
Ben gidiyorum evden artık. Ben sizin evlatlığınızım değil mi? Beni sokaktan buldun söyle.
Evet.
Ben gidiyorum. Al kızını baştan çal.
Senin yerine biz Ege, Bücür var, Bücür var senin yerine.
Al ben gidiyorum artık. Sizin evinizde ben aldım.
Baba Egemen evi terk ediyor.
Al ben gidiyorum.
Gel oğlum gel, tamam sana da para vereyim.
Kıyamadı bak babam gel. Gel haylaz evlat gel. Gel para verecekmiş gel.
Bana mı verecek?
Ver baba ver de ya sadakamız olsun ver ya. Ver sadakamız olsun ver. Baba ne yapıyorsun onlar benim. Baba onlar benim. Baba baba ne o? Baba yüz euro mu?
Yüz euro.
Ya baba ya.
Tamam yüz euro.
Tamam yine bana <laughs> verdi. Ne verdi sana?
Ya bana iki, iki yüz versene bana ya.
Benimki daha yüksek. Benimki daha yüksek.
iki yüz versene baba bana ya.
Verme baba yeter.
Aynen haylazlığın yüzünden böylesin.
Verme baba verme.
Kardeşim gel gel. Şundan şunu değiştirek bak, bu daha büyük para.
Ben euronun kaç lira olduğunu biliyorum. Beni kandırmaya çalışma.
Bu daha büyük para.
Neyse baba ben abimle gidiyorum o zaman tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman.
Abinle mi?
He, abimle gideyim ne yapayım o tek başına dışarıya çıkamaz. Beceremez para harcamayı. Ben ona yardım edeceğim.
Ne oldu? Gitmesin mi? Sen gitmeyecek misin? Babam bana izin veriyor. Hadi hoşça kal. Hadi.
Al cüzdanı, içini karıştırma. Ben cüzdanımı ezbere biliyorum. Eğer karıştırırsam bir şey alırsa paralarım sana ne yapacaklarımı bir düşün. Bir de kumandayı ver bakayım.
Buyur babacığım.
Haberleri açıp da bakalım be. Dövüş sıkıcı geç. Oo güzel bir film. Vursan tamam. Ya gitsene bak top. Bak top orada, gitsene peşine. Kaleci tutsana. Neyse.
Murat. Elif.
Zehra, süt kalmamış burada. Ben kızıma süt yapacağım. O da uyumuş. Ben gideyim bir süt alayım geleyim.
Elif. Aa, Elif uyumuş. Murat, Elif Sinem niye burada uyudu? Odasına götürsene geldi.
Ben süt odasına mı götüreyim, süt mü alayım geleyim?
Sen bunu odasına götür. Suttursun, uyudu artık içmez de. Şey ya, benden izin istemişti arkadaşlarıyla, yani sinemaya gidecekti. Ben izin vermiştim. Sen verdin mi?
Yok ben vermedim. Herhalde ona sinirlendi uyudu.
Gerçekten mi izin vermedin? Niye vermedin Murat?
Kimse yok da mahalle ailelerden. Tek başına olduğu için.
Ya olur mu, Atahan'ın babası götürecekti.
Neyse yarın gitsin o zaman.
İyi tamam gitsin. Elif.
Ne gideceğim mi?
<laughs> Elif uyumadın mı sen?
<laughs>
Ya Elif ya masum masum uyuyarak damarımızdan vurdu bizi, görüyor musun ya?
Evet.
Yes.
Tamam annem hadi sen git erkenden uyu, yarın sinemaya git arkadaşlarınla. İyi ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.